Merhaba arkadaşlar. Şimdi alana bakacağız. Bugün alan konusuna bakacağız. Alanla ilgili bilgilerimize bir bakalım. Kenara ve yüksekliği verilen üçgenin alanı. Yani alan formülü üçgende değerli arkadaşlar şudur. Bir üçgende, herhangi bir üçgende oradan tabana çizilen dikme h, kenarı da a ise alan a çarpı h bölü 2'dir. Yani bildiğimiz bir kural. Taban çarpı oradan çizilen dikme bölü 2'dir diyoruz. Eğer üçgenler dik üçgen ise hem taban hem yüksek aynı anda verilmiş olur. A çarpı B bölü 2 olur diyoruz. Üçgenin alan formülü budur. Şimdi değerli arkadaşlar bazı üçgenler ise dik üçgen değildir. Geniş açılı. Bunun diki ise dışarıdadır. Bakın buna dikkat edin. Dik uzunluğu dışarıdadır. Yani bunun alanını bulurken şurası mesela A ise, şurası da H ise alan A çarpı H bölü 2'dir. Ama yüksekliğini dışarıda çizdiğimize dikkat ediyoruz, olur mu? Örneklere dikkat edeceğiz. Bakın geniş açılı üçgenlerde yükseklik dışarıdan çizildiğine dikkat. Dik üçgenin formülü de yazmıştık. Evet, bu Öklit'ten de Öklit kuralını bahsetmiştik. Oradan da geliyor. B çarpı C bölü 2 alan, H çarpı A bölü 2 de alanı verecektir diyoruz. Eşkenar üçgenin alanı. Değerli arkadaşlar, eşkenar üçgenin alan formülü A kare kök 3 bölü 4'tür. A kare kök 3 bölü 4'tür. Hocam ben ezberleyemem diyorsan o zaman biraz özel üçgenleri bilmen lazım. Yani en azından bir şey bilmen gerekiyor. 30, 60, 90 üçgenini de hatırlayalım. Şimdi değerli arkadaşlar 90'ın yarısı 30'u verir. Yani A bölü 2. Onun kök 3 katı yüksekliği verir. A kök 3 bölü 2. Alan bulmak istiyoruz. O zaman yükseklik çarpı taban bölü 2'den gelen bir sonuç. Bilsek güzel olur. A kare kök 3 bölü 4'tür diyoruz. Eşkenar üçgenin alanı. Evet, şimdi sorulara bakalım. Nasıl sorular geliyor? Bu bir çıkmış soru. ÖSYM sorusu. Bizim sınavda gelmiş. Adam neyi sormuş? Hem eşkenar hem ikizkenar vermiş. Bunun alanını soruyor. Şimdi değerli arkadaşlar ÖSYM seviyor böyle arada kalmış alanları soruyor. Yani biz bu alanı hesaplayamayız. Mesela bir tane soru sormuş. Şöyle bir soru çemberle ilgili. Şöyle birazdan bakarız yetişirsek videomuza. Diğer videoda da bakabiliriz. Şimdi şöyle altıgenler var. Şuradaki alanı soruyor. Yani kolay bir alan değil. Bu kolay olmayan alanları çözerken şöyle yapıyoruz. Bildikleri buluyoruz. Mesela şu bildik bir üçgen. Dik üçgen.
Şu eşkenar üçgen. Demek ki bildiklerden yardım alarak çözüyoruz. O zaman bunu çözerken kimi çıkartmış diye düşünüyoruz. Eşkenar üçgenden dik üçgeni çıkartmış. Eşkenar üçgenden dik üçgeni çıkartınca bu arada kalmış alanı bulabiliriz. O zaman eşkenar üçgen büyük olandır. Eşkenar üçgenin alanı neydi? Hatırlayalım. A kare kök 3 bölü 4'tü. Peki dik üçgenin alanı neydi? Dik üçgenin alanını hatırlıyoruz. Dik üçgenin alanı da dik kenarları çarpımının yarısıydı. Peki harflendirmeyi neye göre yapacağız? Evet, harflendirmeyi birazdan yapalım. Şuradan yapıyoruz. Bakın, eşkenar üçgenin bir kenarı A. O zaman formül A kare kök 3 bölü 4. Şimdi buraya dikkat. Burası özel üçgen. 45 45 dik üçgen, ikizkenar dik üçgen. Şimdi burası A ise, 90 A ise 45 onun kök 2'ye bölünmüş hali. Çünkü küçülüyor. Kök 2'ye bölünmüş hali. O zaman A bölü kök 2 olacaktır. Demek ki A bölü kök 2 olduğunu yakaladık. Bu da A bölü kök 2'dir. Formülü yazıyoruz. A bölü kök 2 çarpı A bölü kök 2 bölü 2. Dik üçgenin alanını bulduk. Dik kenarları çarpımı yarısıdır. Biraz daha düzenliyoruz. A kare kök 3 bölü 4 eksi A kare bölü 4. A kare parantezini aldım. Kök 3 eksi 1 bölü 4 olacaktır diyoruz. Evet. Sonra değerli arkadaşlar bu buna eşitmiş. Bu buna eşitmiş. Hadi eşitleyelim bakalım. 16 kök 3 eksi 1 oldu. Eşitmiş. Kök 3 eksi 1'ler gider. A kare bölü 4 eşittir 16 kaldı. Hop A kare eşittir 64 oldu. A eşittir kaç çıkar buradan? 8 çıkacaktır diyoruz. Gene çıkmış bir soru. Alanı 2 kök 3 olan, alanı 2 kök 3 olan, kök 3 santimetre kare olan iç açıların toplamı 30, 60, 90, yani özel bir üçgen sormuş. Özel üçgenin alanını vermiş değerli arkadaşlar. Alanı 30, 60 harflendirmeyi hatırlıyor muyuz? Evet. Mesela burası 2x'e, burası da 60, 30 ise burası x, burası da x kök 3'tü. Alan nasıl bulunuyordu? Dik kenarları çarpımının yarısı. O zaman biz de x çarpı kök 3 çarpı x bölü 2. İşte alan budur. O niye eşitmiş? 2 kök 3'e. Kök 3'ler cırtlar. Ne kalır? X kare bölü 2 eşittir 2'den, x kare eşittir 4'ten, x eşittir kaç çıkacaktır? 2 çıkacaktır diyoruz. Çevre uzunluğunu soruyor. Çevre uzunluğunu. O zaman çevreyi de bulmak kolay. Hadi yerleştirelim. X 2 idi, 2'dir, 4'tür, 2 kök 3'tür, 2 kök 3'tür. O da 6 artı 6 artı 2 kök 3'tür. Cevap da E şıkkı olduğu gözükür diyoruz.
Evet, gene bir çıkmış soru değerli arkadaşlar, çıkmış soru. Şöyle bir bakalım nasıl bir soru gelmiş. Diyoruz ki çıkmış soruya dikkat ederseniz şöyle bir şey demiş. Eşkenar üçgenlerden oluşuyor. Kaç tane? 4 tane. Peki burada kaç tane eşkenar üçgen var? Bakıyoruz. 1, 2, 3. Dördüncüsü neresidir? Dördüncüsü ortadaki boşluk olandır. Yani aslında bu da bir eşkenar üçgen olur. Peki en küçük eşkenar üçgen uzunluğu kaçmış? 1'miş. Değerli arkadaşlar şuraya dikkat eder misiniz? Ardışık tam sayı. Yani 1, 2, 3 diye gidiyor. Demek ki bura 1, bura 1, bura 1. Şunun kenarı kaçtır? Şunun kenarı ardışık olduğu için 2. O zaman bura 1, bura 2, bura 1 olur. Peki bunun ardışık olduğu için bunun kenarı kaçtır? 3. Bura 3 ise 1 ise 2, 3, 2 olur. Ardışık gittiği için buranınki 4'tür. 3, 4, 3 olur. İşte buradaki kenarları, çevreyi toplamamızı istemiş. Boyalı bölgenin çevresini sormuş. Toplarsak 2 artı 2 artı 1 artı, bak şuraya topluyoruz. 2 artı 1 artı 1 artı 1. Hızlıca toplayalım. 5 yapar oradan. Şurayı topluyoruz. 8 yapar. Şurayı topluyoruz. 11 yapar. İşte çevreyi de bulmuş olduk diyoruz. 22 çıkıyor herhalde. Evet değerli arkadaşlar, şöyle bir olayımız var. Bu özellikle alanda çok kullanıyoruz. Yükseklikleri eşit olan, bakın şimdi şu geniş açılı bir üçgen. Bunun yüksekliği h, tabanı y. Alan nasıl bulunur? Alan şöyle bulunur. H çarpı y bölü 2 olur. Şu boyalı alan. Peki şu boş olan alana bakarsanız, alan nasıl bulunur? X çarpı h bölü 2 diye bulunur. Şimdi bunları oranlarsan, bak birbirine bölersen h'lar aynı gider, ikiler gider. Yani şöyle bir sonuç çıkar. Çok önemli bir sonuç. Bak buraya dikkat. Çok önemli bir sonuç olur. Şimdi aynı tepeden şöyle bir üçgen çizdik. Burası 2, burası 2, 5 olsun. Bak değerli arkadaşım, bunun yükseklikleri aynıdır. Şunun için de aynı, bunun için de aynı. Çünkü tepesi aynı. O zaman alanlarla ilgili şöyle bir kuralı var. Burası 2A ise burası 3A olur. 5A olur. ÖSYM sevmiş bunu soruyor. Yani yüksekliği aynı olan üçgenlerde böyle bir kuralımız var. Peki bak buraya dikkat. Bak buraya dikkat. Şimdi bu ikisi paralel doğru. Paralel doğru da yükseklik hep aynı mıdır? Evet aynıdır. Yükseklik hep aynıdır. Çünkü paralel düz gidiyor. Şimdi şöyle bir şey karşına gelse. Şöyle bir şey karşına gelse. Dikkat.
Bunun alanıyla bunun alanı aynı mıdır diye sorsam. Evet, aynıdır. Çünkü yüksekliği aynı, tabanı aynı. Yüksekliği aynı, tabanı aynı. Yani paralel paralel doğrular arasındaki tabanı değiştirmedikten sonra hepsinin alanı aynıdır. Bak bunu özellikle bak gizli sorularda gelir. Mesela nasıl sorularda değerli arkadaşlar? Bak bir tane soru size hemen geliyor. Şöyle bir soru. Şöyle bir üçgen olsun. Birbirine paralel olan şöyle bir paralel. Şimdi bununla bu kırmızı üçgenin alanı aynı mıdır? Hemen soruyoruz. Siyah üçgenle kırmızı üçgenin alanı aynı mı? Aynıdır. Neden? Bak neden aynıdır? Bir, diyoruz ki taban aynı işte. Taban burası. Taban burası şu çizgi. Yükseklikler de paralel olduğu için aynıdır. Yani sorularda kullanacağız. Dikkat olun. Bir de hatırlatıyoruz. Şu çok önemliydi. Şu çok önemliydi. Burası 2 ise burası 3 ise burası 2A iken burası kaç A olacaktır? 3A olacaktır diyoruz. Bununla dikkatli oluyoruz. Sorularda karşımıza geliyor. Evet. Burada şu bahsettiğimiz olaydan bahsetmişiz. Geçiyoruz. ÖSYM çok sormamış ama kenar uzunlukları verilen üçgenin alanını bulma formülü. Yani çevreden yardım alma sorusu. Değerli arkadaşlar, bu üçgenin çevresi A artı B artı C'dir. A artı B artı C. Onun yarısına U diyoruz. Çevrenin yarısına U diyoruz. Çevrenin yarısına U dedikten sonra U çarpı U eksi A, U eksi B, U eksi C bize alanı veriyor. ÖSYM çok fazla sormamış ama şöyle bir olay. Hemen küçük sayısal bir örnek bakalım. 2, 3, 2, 3, 4, 5 olsun. 3, 4, 5 olsun. Şimdi bunun çevresi nedir? Çevresini bulursak 3 artı 4 artı 5 çevresi toplayınca 12. Onun yarısı bize U'yu verir. Yani U eşittir kaçmış? 6'ymış. U eşittir 6. Formül ne diyor? 6, 6 eksi 3, 6 eksi 4, 6 eksi 5 bize alanı verir diyor. 6 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. Bu da 36 yapar. Kök 36'da ne çıkacaktır? 6. Zaten size fark etmişsinizdir. Bu 3, 4, 5 üçgeni olduğunu olayı görebilelim diye basit bir örnek vermiş olduk. Evet sevgili arkadaşlar, üçgende kenarların paralel olmasıyla ilgili bakın şu çok önemli bir özellik. Sorularda karşımıza geliyor. Bakın orta noktalarda, bak ortalarda eşit eşit gidiyorsa P, 3P, 5P, 7P diye gidiyor. Önemli bir olay. Bunun aynısını değerli arkadaşlar daire diliminde de, dairede de kullanabilirsiniz. Mesela şuralar eşitse dairede de kullanabilirsiniz. Burası A ise burası 3A, burası 5A diyerek gider diyoruz. Böyle bir kuralımız var. O da aslında benzerlikten geliyor. Benzerliğin kuralından geliyor. Ama kullanışlı bir kural.
Evet, 1'e 3 gördüğünüz gibi. 1'e 3. Onlar hepsini eşit eşit böldüğüne göre SS diye ayıracaktır. Sorular da karşımıza gelecek. Evet, ÖSYM sorusu, alan sorusu sormuş, yamuğun alanı sormuş. Şu an biz yamuğun alanı bilmiyoruz. Üçgenin alanından çözebiliriz, dikdörtgenin. Yani bilsek de yamuğun alanı bilenler arkadaşlar da çok rahat çözecektir. Şimdi şuraya dikkat ederseniz bir dik çizdim. Şuraya bir dik çizdim. Özel üçgenler geldi. Yani yamuğun alanına gerek kalmadı. 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı 2'dir. Burası 2 kök 3'tür. 45'tir. Burası 2 kök ise değerli arkadaşlar burası 2 kök 3 değil mi? Hata yapmadıysak evet 2 kök 3. Şurası da 3'tür. Şurası 3'tür. Peki burası kaçtır? O da 2 kök 3'tür. Çünkü 45 45 üçgeni. Özel üçgendir. 2 kök 3'tür. Alanı bulmanızı istiyor. Üçgen, dikdörtgen, üçgen. Buradan da rahat rahat yapabilirsiniz. Bu alan ne olacaktır? 2 kök 3 çarpı 2 bölü 2. Ortadaki alan ne olacaktır? 3 çarpı 2 kök 3. Şuradaki alan ne olacaktır? 2 kök 3 çarpı 2 kök 3 bölü 2 olacaktır diyoruz. Böylelikle bulmuş olduk diyoruz. Evet, bakın çıkmış soru değerli arkadaşlar. Yani tabanların oranı ile ilgili güzel bir soru sormuş ÖSYM. Bakalım nasıl çözeceğiz. Alan sorusu, tabanlarla ilgili oran vardır. Genellikle alan sorularında bunu kullanacağız. Mesela değerli arkadaşlar burası 6A ise, şurası 6A ise, şurası 18A'dır. Çünkü tabanı 6'ya 6A, tabanı 18'e 18A diyerek yapabilirsin. Ya da oranlarsan 1'e 3 diyerek de yapabilirsin. O oran fark etmez. Peki soruda başka bir şey vermiş mi? Şuraları eşittir demiş. Yani bura A ise burası da A diye söylemiş. A'ya A. İsterseniz rahat bölünmesi için 6A diyebilirsin. Burası da 6A olur. Şimdi şuraya dikkat edin. Değerli arkadaşlar şuraya dikkat edin. Tabanlarla ilgili oran çok önemliydi. Şu taban bak 6, sivri uç olan A, buradan çizilen yükseklikle şu CE'ye çizilen yükseklik aynı. O zaman oranları yakalayabiliriz. 6'ya 6A ise 18'e 18A olur. 6'sını burada kullandın 12A olur. Şimdi devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bakın şuradaki olaya dikkat edin. Bu üçgen nasıl bir üçgen? İkizkenar üçgen. BC ile CA eşit. Yani burası 24 ise şurası da 24'tür.
Evet, bakın burada da bir oran var. Dikkat edebildiniz mi? Bak E'ye ait bir üçgen yapacağız. E köşesinden buraya çizilen yükseklik aynıdır. Bakın şu parça 6A ise bu parçada 12A ise oran vardır. Yani 1'e 2 oranı var. Dikkatli olun, bak 6A'ya mesela 6x diyebilirsin. 12A'ya da 12x diyebilirsin. Ama hani çok büyük sayılar olmasın istiyorsan 6, 12, 2 katı ya. 6, 2 katı. Mesela burası M ise burası da 2M uzunlukta olur diyoruz. Çünkü o tabanla orantılıdır. 3M 24'e eşittir. 3M eşittir 24. M eşittir kaç çıkacak? Buradan 8. X de 2M olduğu için X de 2M olduğu için 16 olacaktır diyoruz. Evet, bu da çıkmış güzel bir soru. Açıortayın tabanla ilişkisi değerli arkadaşlar, bu da sorularda çok karşımıza geliyor. Ne demek istiyorum? Hatırlama yapalım. Gelin bir hatırlama yapalım. Şimdi değerli arkadaşlar açıortayla ilgili oran vardı hatırlıyorsanız şöyleydi. Mesela burası 6, burası 8 ise açıortay olduğu için burası 6K, burası da 8K'ydı. Açıortayın öyle bir özelliği vardı. Kenarın açıortaya, kenarın açıortaya oranı eşit idi. Tabanlarla ilgili oran olduğu için burası 6A, burası kaç alacaktır? 8A alacaktır. Yani açıortaydaki verilenler bize yardımcı oluyordur. Ona da dikkat ediyoruz. Yani ne demek istiyoruz? Bak burası demek ki 8A iken burası kaç A alacaktır? 12A alacakmış. Sadeleştirirsen 2, 3 diyerek de yapabilirsin diyoruz. Evet. 3'ü de açıortaysa 6A, 10A, 12A diyerek yapabilirsin. Evet, kenar ortayla ilgili alan özelliği var değerli arkadaşlar. O da zaten kenar ortay olduğu için iki eşit parçaya bölüyordu hatırlarsanız. P'ye P olacaktır diyoruz. Ya da hepsi kenar ortay olursa da şöyle bir özelliğimiz var. Hepsi işte S, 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 S. Çünkü neden S, S geliyor? Şuradan geliyor değerli arkadaşlar. Bak bir çizgiye S, bir çizgiye S, 2 S. Kenar ortayın özelliği şurası x birimken burası 2x birimdir. O zaman 2x'e 2s ise 1x'e s'dir. Yani hepsinin aynı olduğu bulmuş olduk. Evet, bunlarla ilgili özellikle soruların içinde bilmesen de rahat rahat çözebilirsin. Şimdi benzerlik oranından bak tam ortada olduğu için değerli arkadaşım şurası mesela bu da kenar ortay n'e n'dir, n'e n'dir tam ortada. Bura 1 birimken aşağısı da onun kaç kat olacaktır? Oranı 1'e 2 oranı olacaktır. O zaman yüksekliği 4, 4n, 4n diyerek yapabiliriz. Ya da daha önce belirttiğimiz şöyle bir kural vardı. Oradan da yakalayabilirsiniz. İçindeki de kenar ortay oluyorsa, içindeki kenar ortay oluyorsa x, 2x, 3x diye bir kural vardı. Oradan da bulabilirsiniz. Hadi gelin sorulara bakalım.
Evet, güzel bir soru. Şöyle bir inceleyelim bakalım. Gerçekten orijinal bir soru. Nasıl yapacağız? Olayı yakalayalım. Şimdi değerli arkadaşlar, dik üçgen bize buradaki alanı soruyor. Buradaki alanı soruyor. Buradaki alan nedir? Başka bir veri var mı? Yok. Başka bir veri yok. Elimizdeki veri bu. Evet. Şimdi şurası değerli arkadaşlar, şurası A olsa. A olsa. Peki şurası B olsa, şurası da A olsa ya da C olsa nasıl bir bilgi yakalıyoruz? Gelin yakalayalım. Elimizdeki verilere dikkat edin. Şimdi bura A, burası B. A artı B şunun alanı eşittir. 3 çarpı 24'e. 3 çarpı 16'nın yarısı. A artı B eşittir 24 olur. Tamam. Peki B artı C'ye bakalım. B artı C'de alandan bulursak ne olacaktır? Burası 3, burası 3, 6. 6 çarpı 6 çarpı 8 bölü 2'den 24 olur. B artı C de 24 olur. Buradan bir şey yaparız. Şunu eksiyle çarparsak A eksi C kaç eşit oldu? 0. Demek ki A ile C birbirine eşittir diyoruz. Bu buna eşitmiş. Bu buna eşitmiş. Evet. Başka neyi yakalayacağız? Hadi yakalayalım. O ona eşit. Gözden kaçırdığımız bir şey var mı? O ona eşit. Evet, eşitliği yakaladık. Başka bir şurayı bulmamız lazım. Şurayı kaçırdığımız bir yer var mı? Evet, dik üçgen. Evet, şurası A ise şurası da A'dır. Şurası da A'dır. Evet, olay çıkıyor bakın. Bu A ise bu A. Peki bunun A olduğunu nereden yakaladık? Değerli arkadaşlar, şöyle bir kapattığım zaman şöyle çizdik, şöyle çizdik. Bakın 8'e A ise 8'e A'dır. 8'e A ise 8'e A'dır. Yani tabanla ilgili. Burası 3'e A ise 3'e A'dır. O da aynıdır. O zaman şu alan kaç A oldu? 3A oldu. 3A kaç eşitti? Biz bunu hesaplamıştık. 24 diyerek hesaplamıştık. Bakın şurada bulmuştuk 24. Buradan A eşittir 8 çıkacaktır diyoruz. Bir daha alırsak bakın şu dik üçgenin alanı ile bu dik üçgenin alanı eşitledik. Oradan 24, 24 A ile C birbirine eşit olduğunu anladık. A ile C birbirine eşit olduğunu anladık.
Şurayı kapattık. Bak bu A'ydı, bu da A olur. Çünkü 8'e 8. 8'e 8. Bu A'ydı, bu da A olur. 3'e 3. Bu bölge 3A. 3A'dan da cevabını bulmuş olduk diyoruz. Evet. Gene bir benzer bir soru. Oranla ilgili. Gelin yapalım. Değerli arkadaşlar şöyle bir kuraldan bahsetmiştik. İşimize yarayan bir kuraldı. A iken 3A ve 5A diyerek gidiyordu. Eşit parçalarsak böyle bir kural. Ben buradan çözmek istedim. Aslında kenarların kareleri oranı alanların oranına eşittir ama bu daha çok hoşuma giderdi. Şimdi bakın AE 3 birimmiş. 3 parçaya böldük. AE 3 birim 3K 3 parçaya böldük. EC 2 2 parçaya böldük. Gelin A diyerek yapalım. A, 3A, 5A, 7A ve 9A olur. Bizden verdiği 32 ise şurası, şu alan, 32 bu alan. O zaman 16A eşittir 32'ye. A eşittir ne çıkar? 2. A 2 olduğunu yakaladık. Boyalı yer, taralı yer kaç A? Bakıyoruz. 9A. Taralı yer 9A olduğu için 9 ile 2'yi çarpınca 9 çarpı 2'den 18 olduğunu yakalamış oluyoruz. Bize de onu soruyor. Evet, şu soruya da bakalım hemen. Evet, bu da güzel bir soru. Bu da güzel bir soru değerli arkadaşlar. Bir şey görmemiz gerekiyor. Bakalım görebilecek miyiz? Şimdi açıortay var. Açıortay ve alanla ilgili bilgi varsa oranlarla ilgilidir. Hatırlayalım mı açıortayla ilgili? Mesela şurası açıortaydı. Şurası 3'tü, şurası 4'tü. O zaman biz buna ne diyorduk? 3A'ya 4A diyorduk. Aynısı dış açıortay için de geçerlidir. Dış açıortay için de geçerlidir değerli arkadaşlar. Buradaki oran da aynı mantıktadır. Hadi yakalayalım bakalım. Şimdi bu dış açıortay. Şurası 8K iken burası 4K. Olayı şöyle yakalayalım daha güzel olur. Hatırlıyorsanız dış açıortayın yakın kenara olan uzaklığıyla uzun kenara olan uzaklığı orantılıydı. O zaman bakın bu dış açıortay 8, 8K, uzak olan kenarınki de 12K. İşte şimdi A'lı yazabiliriz. Hadi gelin yazalım. Bura 4A. Burası 8A şeklinde yazdık. Değerli arkadaşlar bakın bu 4A'nın 4A, 8A toplam kaç A yaptı? 12A yaptı. Şurayı bak tarıyorum. Dikkatli olun. Şurası 12A.
Peki bunun alanı nasıl bulacağım? Bunun alanı dışarıdan çizilen dikme ve taban belli. Dışarıdan çizilen dikme 20, taban 12. O zaman bu 12A'nın alanı 12 çarpı 20 bölü 2'dir. Oradan A eşittir 10 çıkar. Çünkü 12'ler cıtladı. A eşittir 10. 4A'da ne yapacaktır? Değerli arkadaşlar 40 yapacaktır diyoruz. Evet, bu da güzel bir soru. Gelin bakalım. Evet, bu soruda sanki bir şey vermemiş gibi duruyor. Ama güzel bir kural var. Bakalım görebilecek miyiz? Değerli arkadaşlar bakın BC 16. Tamam, BC 16. Şurası 16. İşimize yarayabilir. BC 16. DE'de 6. Paralellik çok önemli. Paralelliği kullanacağız. Evet. Şimdi şunların oranı ile ilgili bilgi yok. Hani mesela deseydik ki şurası 3, şurası 5, 3'ün 8'e oranı işte 6'nın, onunla ilgili bilgi yok. Ama bakın şu kuralı kullanacağız. Bakın dikkatli olun, güzel bir kural. Şu kuralı kullanacağız. Şimdi bunun tabanı burası. Ben şöyle bir kırmızı üçgen çiziyorum. Bu kırmızı üçgenle şuradaki üçgenin alanı aynıdır. Neden aynıdır? Bakın yüksekliği BE, tabanı ED. Bu siyah üçgenin de aynı şekilde bak yüksekliği ED, tabanı ED, yüksekliği BE. Yani bunlar aynıdır. Hatırlarsanız şöyle bir şey demiştik. Onunla ilgili bir kural aslında. İki paralel çizgi arasında tabanı aynı olan ifadeleri istediğin gibi oynayabilirdin. Hepsinin alanı ne olacaktır? Eşit olacaktır diyoruz. Tabanı aynı olan ifadelerde hepsi eşit olacaktır. O zaman bu buna eşittir. İşte bu komple alanı bulmamız gerekiyor. Komple alanı bak yükseklik belli, taban belli. O zaman 6 çarpı 16 bölü 2'den 8, 48 olacaktır diyoruz. Evet. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar sevgili arkadaşlar.